Selam, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Şubat, ay, Şubat mı? Mart ayı bitenler videosu çekeceğim. Bayağıdır video atamıyorum çünkü atamıyorum. Yani şu sınav stresi beni çok geriyor. M S Ü var ayın ikisinde ve aslında M S Ü ile alakalı bir geleceğim yok ama deneme tarzı bir şey olduğu için de gerilmeme yetiyor. Bazen işte ani düşüşler yaşıyorum, bazen ani çıkışlar yaşıyorum. Bir yandan da Asya var, canım kardeşim üç aylık olacak beş altı güne. Onun da böyle beni biraz yıprattığı, mutlu ettiği dönemler. Böyle yeni yeni bir şeylere alışmaya çalışıyorum. Havalar çok güzel vesaire vesaire ve telefonum yok. Annemin telefonundan çekiyorum gibi çok fazla video çekmeme nedenim var. Ve hazır dersten de bir tık erken dönmüşken, bu kadar da hazırken dedim bir araya bitenler videosu sıkıştırayım videoyu. Mart bitmeden önce yayınlamam lazım. Umarım bunu başarmalıyım. Ve siyah saçlarımla karşınızdayım ve saçım çok uzamış. Yani eğer eski izleyicilerimdenseniz benim saçım kızıldı. Siyah böyle hop, ani bir dönüş yaptım. Ama hala kızıl tam kapanmadığı için, çünkü kızıl her yerden atlayan bir renk. Arada kızıl kızıl parlamalarım oluyor. Her neyse, çok uzatmadan hop iyice yerleşeyim. Ürünlere bir bakalım. Elime gelen ilk ürünüm Wet n Wild'ın Mega maskarası. Şöyle bir maskara. Ben bunu kirpik, alt kirpiklerime uyguluyordum. Beğendiğim bir e, uç yapısı var. Ne kadar belli oluyor oradan bilmiyorum. Ne kadar netliyor hiçbir fikrim yok. Ama bu ucu çok seviyorum. Ama alt kirpiklerimde, üst kirpiklerimi böyle ilk hani maskara kullandığınızda ilk böyle yeni olduğunda ıslak ıslak olur, yapıştırır ya, bu öyleydi. Ve kendi kirpiğimde de istediğim hacmi bana vermedi uyguladığımda, çünkü ucu bu şekilde. Ama alt kirpiklerde bence çok başarılı, yapıştırmıyor. Ee, kolay kolay akmıyor ama benim gözlerim çok yaşardığı için zaman zaman akabiliyor. Yani suya dayanıklı bir ürün değil zaten. Ben beğeniyorum. Böyle çok yapışma, işte bulaşma yapmıyor. Alt kirpikler için önerebileceğim bir ürün. Hala satılıyor mu bilmiyorum. Satılıyordur ama. Çünkü bu biteli bir, bir buçuk yıl oluyor. <laughs> Böyle bitirdiğim ürünleri biriktiriyorum ki size video çekebileyim ama aralarından da seçiyorum hangilerini göstermek istiyorum bu videoda diye ve çok sık da video atmadığım için böyle bayağı eski ürünler kalabiliyor. Mesela bu çay ağacı toniği.
Bir ara çok popülerdi ve şöyle bir şey, ben bunu her videomda gösteriyorum. Çünkü sürekli bitiriyorum. Sürekli bitiriyorum. Hatta biten ürünlerimin arasında bir tane daha bundan var. Yani size her videoda göstere göstere. Aslında bunları göstermemin sebebi de hani şu an çok aktif kullanamıyorum YouTube'u, evet. Ama şu sınav bittikten sonra sizinle işte kullandığım ürünler, rutinlerim ki çok abartılacak bir şey yok. Bunu izleyen kişinin benden daha sağlam ve daha çok ürünlü bir rutini vardır. Ben genelde aynı şeylere takılı kalan ve makyaja, cilt bakıma çok para yatırmayan bir insanım. Ama hani böyle size bir şey önerdiğimde de içinizde bir şüphe olsun istemiyorum. Çünkü mesela bunu rahatlıkla önerebilirim. Her videomda bu var. Her videomda. Bayılıyorum buna. Yani bir sivilcem varsa aklıma geldikçe, özellikle evdeysem günde iki üç kere işte pamuğa sıkıp onunla siliyorum. Bazen direkt e, o pamuğa sıktığınızda pamukta biraz ürün emiyor ya, direkt yüzümün o kısmını sıkıyorum. Hani direkt söndürüyor. Bayılıyorum. Yani sabah akşam bunu e, atlamadan uygularsanız bebek gibi bir cildiniz olur. En azından akne sorununuz ortadan kalkar. Çok güzel bir şey. Kesinlikle ağırlık hissi yok. Zaten krem değil, niye bir ağırlık hissi olsun? Ama bayılıyorum yani buna. Bunu çok seviyorum. Cildimi mükemmelleştiriyor ve bitti, yine almam gerekiyor. Orada bir tane daha var. Ama bu markanın mesela işte bu aynı ürünün işte yüz temizleme jeli vesaire vesaire var. Onları hiç kullanmadım. İleride onlara da bir şans vermek istiyorum. Bu ürünü de böyle geçelim. Daha sonra yine yüzden devam edelim. Bu markanın maskelerini çok seviyorum. Daha önce hangi maskelerini kullandım tam hatırlamıyorum. Mor bir tane vardı. Ya bu markanın aslında ben devamlı maskelerini kullanıyorum ama şeylerine dikkat etmiyorum. İşte bu mesela vitamin maskesiymiş. Onlara dikkat etmiyorum. Sadece her aldığımda bu farklı bir rengini almaya e, çaba gösteriyorum. Hyaluronik asit miydi? Emin değilim. Ama bu markanın maskelerine genel anlamda bayılıyorum. Bununla alakalı mesela bunu da kullanalı oluyor biraz. Hatırladığım tek şey cildime bebeksi bir parlaklık verdiydi. Böyle kullanıyorsunuz, tamam mı? Ben mesela makyajdan önce atıyorum akşam date'im var veya işte akşam bir yere gideceğim, hazırlanacağım, böyle bütün gün hazırlanma fırsatım var. Hani böyle duşa girersiniz, bakım yaparsınız vesaire vesaire. Cildimi de makyajı hazırlamak için ben yüz maskesi yapıyorum ama ne zaman bu markanın bir maskesini yapsam cildim o kadar güzel parlıyor ve o kadar güzel neme doymuş oluyor ki üzerine makyaj yapmaya kıyamıyorum. O hale geliyor. Çok da düzenli kullanmıyorum aslında. Yani elim gittikçe, canım istedikçe yapıyorum ama düzenli kullanımda daha daha mükemmel sonuçlar vereceğine inanıyorum. Bunun siyah nokta maskesi vardı. O benim ağzımı açık bırakmıştı.
Onu denemediyseniz muhakkak deneyin. Onu attığım için gösteremiyorum size ama bu markaya bayılıyorum. O yüz kesesi de vardı bir ara çok popüler olan. Diğer videolarımda muhakkak söylemişimdir. Çünkü her şeyi bir milyon kere tekrar ediyorum. Ama o yüz kesesi de çok güzeldi. Cildinizi soyuyor. Onun vücut kesesi falan filan da var. Bu markaya dediğim gibi yine daha çok şans vereceğim. Daha sonra elimde ne var? Bir günlük pet. Günlük pet çok kullanan bir insan değildim. Gereksiz buluyordum ama kullandıktan sonra gerçekten mükemmel bir şey olduğunu anladım. Ama şöyle bir şey. Hepsi aynı olmuyor. Ben mesela ped olarak Orkide değil de Molped'i daha çok seviyorum. Daha rahat buluyorum. Kotex zaten ben beğenmiyorum şahsen. Ama ona da bayılanlar var. Ama Molped'in de belki bunun kalınlığıyla alakalı bir şey olabilir. Günlük pedini beğenmedim. Orchid'in günlük pedini daha çok beğendim. Bendeki ultra ince olanı. Ya yok gibi. Ve o kadar güzel emiyor ki aslında böyle hani ilk baktım ipince dedim bu benim ne işime yarayacak ama öyle değil. Yani benim böyle aklımın sınırlarını zorlayan bir şey oldu. Nasıl bu kadar emebildiğine dair. Ama mükemmel bir şey. Daha sonra bir tane gloss'um var. Bu gerçekten dibi gördüğüm bir gloss. Yani içinde şu an hiçbir şey yok. Golden Rose'un o yine viral olan glosslarından. Ben bunu viral olmadan önce kasanın yanında ucuz diye almıştım. Mükemmel bir şey. Çok tatlı bir pembeliği var. Ama ben bunu size nasıl göstereceğim? Elime sürsem böyle hafif belli olmuyor. Çünkü ben bunu bitirdim. Ama böyle çok tatlış bir pembeliği var. Videonun sonunda göstermeye çalışırım. Çünkü bittiği için çok bir ürün yok. Bunun bende şu an meyvelisi var. O kadar güzel ki tadı. Böyle ballısı mı limonlusu mu böyle sarımtırak renkli olanı da var. Onu da çok merak ediyorum. Onu da alacağım. Yani bayıldığım bir gloss. Tam böyle yaz gloss'u ama genel olarak glosslar gibi yapış yapış biraz. Ama bu bir eksi değil. Bayılıyorum. Uygun fiyatlı bir de. Ama gratis'te daha pahalı, eve de daha ucuz. Bunu vurgulamak istiyorum buradan. Mükemmel bir şey. Daha sonra son ürünüm bu Garnier'in makyaj temizleme suyu. Şu an güncel olarak da bunun büyüğünü kullanıyorum. Bunu da İzmir'deyken almıştım yazın orada kullanmak için. Mükemmel bir şey. Yani şey e, Gratis'in kendi markasının B Beauty'ydi sanırım. E, makyaj temizleme suyunu almıştım. Böyle sarımtırak bir renkteydi. Hatta o işte alışverişi sizinle açmıştım. Onu mesela başlarda sevmiştim. Çünkü onunla sildiğimde aslında zor makyajları çıkarmıyor kesinlikle. Ama böyle basit hafif bir ten makyajı yaptıysam e, onu kullanıyordum çıkarken ve e, yüzümde hafif yağlı bir his bırakıyordu hassas ciltler ol-, için olduğu için. Ve e, Güzeldi. Yani cildim böyle neme doymuş hissettiriyordu. Ama sonradan baktım kokusu hiç hoşuma gitmedi. Kokusunu sonradan fark ettim. Ben bir şeye dikkat etmeyince fark etmiyorum. Böyle değişik bir özelliğim var. Kokusu hiç hoşuma gitmedi. Bunun öyle bir kokusu da yok ve şak diye bütün makyajlarımı çıkarıyor. O yüzden bundan fazla fazla memnunum. Ve sık sık indirime de giriyor. İşte Migros'ta, Gratis'te vesaire. Hani başka markalara yönelmeniz gerektirecek hiçbir şey yok bunu almamak için. Bayılıyorum. Bu video bu kadardı. Instagram hesabımda daha aktifim. X L Selen Tosun. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Linkini aşağıya bırakacağım Instagram hesabımın. Ürünlerin linki yok çünkü bunları internetten almadım. Mağazaya gidip bakın. Bir şey olmaz ondan. Öyle. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer enerjim hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi gloss'u elimde göstermeye çalışacağım. Başarabilirsem videonun sonuna ekleyeceğim. Kendinize çok çok dikkat edin.